Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir vlog videosuyla sizlerleyim. Bugünkü konumuz motor sürmeyi nasıl öğrendim? Ben daha önce hiç motor sürmeyi bilmiyordum. Yani daha önce bisiklet dışında hiçbir araç sürmemiştim. Araba dahi sürmemiştim. Sıfırdan motor sürmeyi nasıl öğrendim? Zor mu? Yeni başlayacak biri için neler gerekiyor? Neler yapması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Hani ben bile öğrenebildiysem sıfırdan herkes öğrenebilir. Ben daha önce hiçbir motor sürmemiştim. Yani hiç motor tecrübem yoktu denebilir. Nasıl motor sürmeyi öğrendim? Birincisi ehliyet kursunda öğrendim ben motor sürmeyi. Herhangi bir özel eğitim falan almadım yani. Kimisi mesela görüyorum ilan sitelerinde motor eğitimi, motor sürüş eğitimi verenler var. Ben herhangi bir eğitim almadım. Tamamen ehliyet kursunun bana verdiği 3 saatlik eğitimle öğrendim. Hatta 3 saat bile denemez toplamda. 2-2,5 saatlik eğitimle öğrendim motor sürmeyi. Ondan sonra aldım motorumu. Birkaç defa düşe kalka öğrendim denebilir yani. Çok büyük bir kaza yapmadan öğrendim. Şu anda hani normal derecede sürüyorum. Öyle çok iyi bir motor sürücüsü değilim tabii ki de. Ama İstanbul trafiğinde çıkıp evime, işime, gezmeye çıkabilecek kadar motor sürüyorum diyebiliriz. Nasıl öğrendim, nasıl süreçlerden geçtim, ondan bahsedelim. B ehliyetim de yoktu. Öncelikle gittim B ehliyeti aldım. Ardından A2 ehliyetine yazıldım ve motor eğitimlerine başladık. İlk eğitime gittiğimde hocam anlatmıştı bana işte motor sürmeyi biliyor musun dedi. Bilmiyorum dedim. Hiçbir şeyini bilmiyorum dedim. Sıfırdan anlatın bana, öğrenirim dedim. Kursa gitmeden önce YouTube'da işte motor nasıl çalıştırılır, vites nasıl atılır gibi çeşitli videoları da izledim bu arada. Altın elbiseli adamın mesela vites atma, fren sıkma gibi birçok videosunu izlemiştim kursa gitmeden önce. Hani artık motorun nasıl çalıştırıldığını, nasıl vitesin atıldığını teorik olarak biliyordum. Sadece pratikte uygulamak kalmıştı. Bunun için de bir motor lazımdı tabii. Ehliyet kursuna gittim. Oradaki motorla öğrenmeye başladım. Hatta ilk gittiğimde hoca bana sordu, motor sürmeyi biliyor musun? Bilmiyorum, hiç sıfırdan bana anlatın hocam dedim. Hiç bilmiyorum dedim çünkü. Sıfırdan anlattı, bak işte bu gaz, bu fren, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Tamam dedim, bindim motor üstüne. Dönüşlerde tabii ilk binişimde başarılı olamıyordum. Hani doğru düzgün viraj alıp dönemiyordum. Ama düz başarılı bir şekilde sürüyordum motoru. Sonrasında birkaç ders sonra artık dönüşlerim, işte ani freni vesaire her şeyi gayet başarılı bir şekilde yapar olmuştum. Ardından ehliyet sınavına girdik. Ehliyet sınavı nasıl oluyor? Bir okulun bahçesinde parkur var. Parkuru tamamlıyorsunuz. Parkurda ne var? Önce slalom yapıyorsunuz. Dubaların arasından geçiyorsunuz. Ardından 8 çiziyorsunuz.
Onun ardından hızlanıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Tekrar hızlanıyorsunuz. Ani fren yapıyorsunuz. Normal bir şekilde fren yapıyorsunuz. Onun ardından bu parkurda başarılı olursanız, hani parkur o kadar büyüteceğiniz bir şey değil. Motoru zaten sürdüğünüzde hani parkuru da çok rahat şekilde yapıyorsunuz. Parkurda başarılı olduğunuz takdirde dışarıdaki sınav alanına çıkıyorsunuz. Dışarıdaki sınav alanında akan trafikte motoru sürüyorsunuz. 30 dakikanız var. 30 dakika boyunca sınavı yapıyorsunuz. Dışarıda akan trafikte de başarılı şekilde motoru sürerseniz A2 ehliyeti almaya hak kazanıyorsunuz. Daha sonra kurs zaten başvurularınızı yapıyor, size haber veriyor. Belgelerinizi nüfus müdürlüğüne götürüyorsunuz. Bunun detaylarını ehliyet videomda anlatmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz. Onun dışında ben yaşadığım deneyimleri sizle paylaşayım. Hani gitmeden önce korkuyorum tabii ki de, işte ayağım yere değerse parkurda sınavdan kalır mıyım vesaire gibi birçok soru vardı aklımda. Ama herhangi bir şekilde korkmanız gerekmiyor. Oraya gittiğinizde hani bir şekilde yapıyorsunuz ya. Ben hiç bilmiyordum motor sürmeyi, yani sıfırdım. Ki araç dahi sürmeyi bilmiyordum. Buna rağmen girdim sınava, başarılı oldum, aldım ehliyeti tek seferde. Hani kafanızda, aklınızda büyüteceğiniz kadar büyük bir şey değil. Çok basit şekilde sınava giriyorsunuz, yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz yani. Bisiklet sürmeyi bilen herkesin rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceği derecede kolay sınav bence A2 sınavı. Çünkü yani 30-35 dakikada ehliyet alıyorsunuz, ehliyet almaya hak kazanıyorsunuz. Hani bu öyle çok büyütülecek bir şey değil. Gayet basit şekilde alıyorsunuz ehliyetinizi. O yüzden gözünüzü korkutmayın, gözünüzde büyütmeyin sınavı. Önemli olan sınavdan sonrası. Sınavdan sonra ben motorumu aldım. Hatta motoru aldığımda, ilk aldığımda motoru ben süremeyeceğimi düşünmüştüm. İlk kendi motorumu aldığımda, motorun üzerine çıktığımda haliyle biraz korkmuştum, hani ben bunu nasıl süreceğim. Çünkü sürücü kursunda sürdüğüm motor Yuki'ydi. Basit bir motordu. Çin malı. Hani basit dediğim kilo olarak hafif, rahatlıkla sürebileceğim şekilde ayarlanmış bir motordu. Tabii Pulsar'ı görünce Pulsar ona göre biraz daha yapılı, büyük duruyor. Biraz gözüm korkmuştu ama hani sonuçta ehliyetimi almıştım. Bir şekilde sürecektim bunu. Düşe kalka, ondan sonra hani düşe kalka dediğimde birkaç defa motoru yan yatırdım. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadan motor sürmeyi öğrendim. Şu an İstanbul trafiğine çok rahat şekilde çıkıyorum, sürüyorum. Trafikte de kalıyorum. Hani uzun yola da çıktım birkaç defa. Gayet rahat şekilde sürüyorum. Basit şekilde motor sürmeyi öğrenebilirsiniz. Sadece gözünüzde korkutmayın, ben bunu yaparım deyin ve yapın. Gözünüzde büyüteceğiniz kadar büyük bir şey değil. Gözünüzde büyüteceğiniz bir olay değil. Çok rahat şekilde araba sürmeyi bilmediğim halde yaptım ben bunu. Çok basit şekilde yapabileceğiniz bir şey. O yüzden gözünüzde büyütmeden kolay şekilde yapabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.